Bana iyi akşamlar. Ben Doktor Red Pill. Bu akşam size izleyenlerimizden gelen bir soruyu cevaplayacağım. Başlayalım. Ebeveynleri engelli olan 20 yaşında bir gencim. Uzun boylu fit birisiyim. Küçüklüğümden itibaren aileme yön göstermeye, ileri taşımaya çalıştım. Güzel. Büyük ihtimalle çok küçük yaşlardan büyük sorumluluklar yüklenmiş üstüne. Annem baban engelli olabilir. Sen ailenin yükünü kaldırmışsın büyük ihtimalle ve genç yaşlardan bu insanı erkenden olgunlaştırır. Büyük sorumluluklar yükler. Mutlaka zor tabii ki, hem kendini hem onları idame ettirmek durumundasın. Ama buraya bu soruyu soruyorsan bile, daha okumadım soruyu ama bir bilinç içindesin sonuçta. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ve eminim uzun dönemde de çok başarılı olacaksın zaten. Çünkü önemli olan genç yaşlardan bu farkındalığı ve bilinci yakalamaktır. Bazen insanlar mentorlarından öğrenir bu bilinci. Bazen ailesinden öğrenir. Ama bazen de belki senin içinde bulunduğun durum gibi, tabii bu başka durumlar da var. Sonuçta kanalı falan da izliyorsun mutlaka. Fakat hayat şartları da insanı bu erken olgunlaşmaya itebilir mecburen. Bunun tabii zor tarafları olacak ama iyi taraflarını al ve yani erken yaşlardan başlayarak masküleniteyi benimseyerek ilerlemen gerektiğini ve tutunman gereken noktanın bu olduğunu bilmen lazım ve o şekilde ilerleyeceksin. Zor bir başlangıç olmuş belki senin için hayatta ama emin ol ileride çok daha iyi olacak yani. O zorluk insanı, o baskı insanı daha iyi bir noktaya getirir. Biliyorsunuz kömür de yani baskıyla elmasa dönüşür. Baskı olmadan olmaz. Hem cinslerim yaşıma göre çok daha olgun olduğumu söylüyorlar. Aynı şeyi söyledim. Saygı duyulup seviliyorum, karizmatik olduğum söyleniyor. Mutlaka yani belli bir olgunluğu taşıyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Ben özellikle görüyorum. Gençler çok çocuksu. Hem kadınlar hem erkekler çok çocuksu. Kadınların birazcık daha çocuksu olması toplumda kabul edilebilir. Normal olarak algılanabilir. Hatta belki hoş bile karşılanabilir. Özellikle gençlik yıllarında. Tabii yani gelip de yani böyle 45-50 yaşına gelmişsin hala çocukça hareketler yapıyorsan bu olgunca bir şey değil, iyi bir şey değil. Her yaşın kendine göre bazı davranış biçimi olacaktır ama erkeklerde çok fazla olmaması gerektiği gibi çocuksu davranışlar ve olgunlaşmamış karakterler çok görüyorum ben etrafta. Tamam mı?
Ama tabii belki senin davranışların normal olması gereken davranışlar. Ama toplum seni olgun olarak algılıyor. Niye? Çünkü her şey görecelidir. Yani toplumdaki insanlarda belli bir olgunluk seviyesi yoksa senin normal davranışın bile toplumda çok olgunmuş gibi algılanabilir aslında. Tamam mı? Belki de bu. Büyük ihtimalle sen normal davranıyorsun ve normal bir erkeğin davranması gerektiği gibi davranıyorsun. Ama çevrende insanlar seni başkalarıyla kıyasladığı zaman, çevrelerinde olgun insanlar göremedikleri zaman seni çok olgun zannediyorlar. Tamam, bir de bu şekilde düşünün. Ama tabii mutlaka hayatta pek çok şey göreceli olacaktır. Ve senin durumunda da çevrenden o olgunluk bakımından daha ileriye gitmişsin. Karşı cinslerimle pek iyi geçmişim olmadı. Aldatılma, ölüm, ne demekse o artık, herhalde birisini kaybettin belki de. Eğer öyleyse başın sağ olsun. Konuyu hemen evlenmeye getiren gibi birçok durum yaşadım. Şimdi bu ölüm tabii senin elinde olan bir şey değil. Tamam, aldatılma da aynı şekilde belki tam doğru bir insanı seçemedin. Kırmızı bayraklı bir hatunu seçtin. İlişkide de tam onu değerlendiremedin filan. Konuyu evliliğe getirme olayı şöyle. Toplumda aslında bu çok yaygın bir şey. Mutlaka yani evlenip aile kurmak istiyor yani. Kadınlar istiyorlar yani. Temel istekleri budur. Normal bir şey yani. Normal karşılamak lazım ama şimdi onun isteği olacaktır bir kadın. Evlenme isteği olacaktır. Ama sen kendi durumuna göre değerlendirmen lazım. Sırf kadını mutlu etmek için veya sana belli manipülasyonlar yapacaktır. Onları bertaraf edebilmek için evlenmek zorunda değilsin. Ama sen kendine göre değerlendireceksin hayatı. Bu koşullar bana uygun değil. Ben sana mutluluklar diliyorum diyebilirsiniz her zaman. Bunda bir yanlışlık yok. Tamam. Olabilir. Yani her erkeğin 3 aşağı 5 yukarı yaşadığı şeyleri yaşamasın. Her yaşadığım durumdan ders çıkartıp daha ileri gitmeye çalışıyorum. Önemli olan budur arkadaşlar. Yani aslında kötü, başıma çok kötü şeyler geldi falan. Olabilir yani kötü şeyler gelmiş olabilir ama sen onlardan bir şey öğrenip de devam ediyorsan ve aynı şeyler tekrar etmiyorsa hayatında o zaman kazanmışsın demektir, tamam mı? Yani eğer ucunda ölüm olmayan her şey insana kazandırır aslında. Ha, belki para kaybedersin, belki zaman kaybedersin, belki işini kaybedersin ama eğer onların hepsinden bir şey öğreniyorsan ve ilerliyorsan o zaman onu kar olarak göreceksin arkadaşlar. Günün sonunda en önemli şey hayatta kalmak ve iradeyle devam etmektir. Tamam mı? Sağlık en önemli şey. Bunun bilincinde olun ve şunu demeniz lazım. Ben her şeyim elimden alınsa bile tekrar sıfırdan pek çok şey yaratabilirim, oluşturabilirim, tekrar kurabilirim. Bunun bilincinde olmak önemlidir. Tamam mı? Güzel, iyi bir yoldasın. Duygularım dahil olmak üzere Analitik bakış açısıyla kendimi tartıp eleştiriyorum. Doğru. Bunda da yalnız şunu da söyleyeyim sana. Çok biraz yapabilirsiniz baylar. Fakat çok da abartmayın burada. Yani böyle her günümü ayrı değerlendirip işte bugün nasıl duygular içindeyim. Arkadaşlar birazcık hayatı normal yaşamanız lazım. Tamam mı? Hata yaptıysanız oturup değerlendirin. Ben bunu nerede hata yaptım, nerede yanlış yaptım filan tarzında. Ama çok fazla gençlerde özellikle çok görüyorum. Aşırı miktarda bazı şeylere takıntılı bir şekilde düşünüyorsanız ve önemsiz şeyler de olabilir. İşte o onu niye dedi, bu bunu niye dedi, niye böyle bu duyguları hissettim filan. Onun içinde kaybolursunuz. İşleve odaklanmanız lazım. Hayata ve ilerlemeye odaklanmanız lazım. Evet, böyle duygular hissetmiş olabilirim. Bu da bunu demiş olabilir. Böyle benim yapmam gereken ne? Bu işi bitirmem lazım. Bu üniversiteye girmem lazım. Bu parayı kazanmam lazım. Bu sporu yapmam lazım. Bu projeleri başarmam lazım. Günün sonunda buna odaklanmanız lazım aslında. Tamam mı? Mutlaka değerlendireceksiniz ne oldu diye. Özellikle de kendi hatalarınızdan başlayın. Her zaman ilişkide bile kendi hatalarınızdan başlayın. Yani ben nerede hata yaptım? Tamam mı? Hataları değerlendirirken de toplumun yazdığı <clears throat> pardon, kurallar şeklinde değil arkadaşlar. Kırmızı hap çerçevesinde kadın erkek dinamiklerinde ve kadın erkek doğasıyla olayı değerlendirmeniz lazım. Siz bir olayı değerlendirirken tabii etik her zaman devrede olacaktır. Yani etik şeyler, etik şekilde mi yaklaşıyorum, etik olarak mı davranıyorum, dürüstçe mi davranıyorum falan. Bunlar önemli. Ama doğama uygun da mı davranıyorum? Yani bir erkek doğasına uygun mu davranıyorum? Ve yoksa manipüle edilip bir betaya mı dönüştürüldüm? Yani bunların farkında olmanız lazım bu şekilde. Önce kendinizi değerlendirin. Yanlış yapmış olabilirsiniz. Pek çok yanlıştan dönülebilir arkadaşlar. Dediğim gibi ucunda yer, yani böyle sağlık problemi, ölüm filan tarzı bir şey yoksa dönülebilir pek çok yanlıştan. Ama illa bir olmayan bir şeyin de peşinden gitmek zorunda değilsiniz. Ondan sonra karşı taraftaki hataları görmeye başlayabilirsiniz. Karşı taraf kendine göre doğru şeyler yapıyor olabilir ama siz onu kabul etmek zorunda değilsiniz. Tamam mı? Senin doğrun, güzel, sen ona inanmışsın, değişmiyorsun, harika, devam. Bu da benim de kendimce eleştirdiğim şeyler olabilir veya olmaz. Tamam mı? Belli bir zaman sonra pek kendinizi eleştireceğiniz şeyler olmayacaktır arkadaşlar. Yani kişiliğiniz ve olgunluğunuz bir noktaya ulaştıkça ve toplumda zaten seni kabul etmiş zaten. Eğer kabul ettikçe doğru şeyleri çoğunlukla yapıyorsan etik olaraktan çok kendini eleştirmene gerek yok arkadaşlar. Tamam mı? Böyle mükemmeliyetçi bir hayatla yaşayamazsın. Duygularım evet, kendimi tartıp eleştiriyorum. Çok kaybolma bu eleştiride. Günümü çoğunlukla çalışmakla geçiyorum. Olabilir. Olabilir. Bu kötü bir şey değil. Özel sektörde çalışıyorum. Aynı zamanda girişimciyim. Tamam, yani sonuçta genç bir yaşında hayatını kuruyorsun abiciğim. Bak fitsin filan, yani spor da yapıyorsun belli ki. Çalışıyorsun, odaklanmışsın. Bu güzel bir şey. Bunda bir yanlışlık yok. Ama şu da değil arkadaşlar. Hayatı her zaman tabii dengeli yaşamak lazım. Böyle Arada bir böyle biraz tatil, biraz dinlenme, biraz böyle bazı şeylerden geri çekilme, bunları aslında yapmanız lazım. Tamam mı? Çok fazla eğer o çarklar içinde dönerseniz siz kendiniz yorulursunuz. Kendiniz yıpranırsınız, odak noktanız dağılacaktır. Ve o zaman hayatla ilgili anlamsızlaşmaya başlar bazı şeyler. Yani niye ben bunu çalışıyorum, niye yapıyorum, amacım ne filan tarzında. Biraz kendini çekip eleştirmek için değil ama değerlendirmek için kendini biraz geriye çekmen lazım bazen. Arada kendine zaman dilimleri ver, tamam mı? Bitmek bilmeyen monk modunda buldum kendimi. Şimdi bu iyi bir şey değil. Tamam mı? Onu konuşalım birazcık. Bugün de değişik bir şey yaptım. Anlatırım sonra. Şöyle. Bitmek, arada monk moda girebilirsiniz arkadaşlar. Monk mod nedir bilmeyenler için? Yani kendinizi sanki bir inzivaya çekilmiş bir monk rahip demek ama. Yani böyle hani Budist rahipler var ya, işte tapınaklara gidip böyle karate falan yapıyorlar. Shaolin falan. Karate değil de karate Japonya'da oluyor genelde. Farklı bir şey. Birazcık kendinizi geriye çekip işlerinize odaklanıp bu şekilde yaşayabilirsiniz. Monk modda şöyle bir şey vardır. İki türlü monk mod var. Bir kadın olayından geri çekiyorsunuz kendinizi bir süre boyunca. Birazcık daha değerlendiriyorsunuz. Özellikle böyle sıkıntılı ilişkiler falan yaşadıysanız, özellikle genç yaşlarınızda her zaman sıkıntılı ilişki yaşadıktan sonra monk moda geçmenize gerek yok arkadaşlar. Yolunuza rahatlıkla devam edebilmeniz için tabii kırmızı hapı almanız, kadın ve erkek doğasını anlamış olmanız lazım. Kendinizi de tartmanız lazım. Karşıdakini de biliyorsunuz. O şekilde rahatlıkla devam edebilirsiniz. Fakat bazı çok yıpratıcı ilişkiler gençlik yıllarında olabilir. Hemen ikinci bir ilişkiye geçmenize gerek yok. Bu monk moddur. Bir de genel olarak sosyal bir monk mod da olabilir. Yani nasıl? Sadece bir kadından, çıktığınız kadından veya daha sonra çıkacağınız kadınlardan uzaklaşmak değil, ayrıca birazcık da sosyal çevreden ulaşmak. Ama bu tabii böyle şu değil. Yani ben tamamen asosyal, sosyopat bir adam oldum. Evde böyle bilgisayarla oynuyorum sabaha kadar filan tarzında değil arkadaşlar. Gerçekten biraz bazen yani insanlarla çok fazla birlikte olmak da insanları, kişiyi yorar. Özellikle çevrenizdeki arkadaşlar size bir şey katmıyorsa, devamlı sizi yıpratıyorsa aynı bir ilişkinin, kötü bir ilişkinin verdiği yükü ve zararı getirecektir hayatınıza. Onun için sosyal çevrenizden de biraz monk moda geçebilirsiniz. Onun için bu iki anlamda da kullanılabilir aslında monk mod. Yani ben artık biraz kendi, ama bu monk mod şu değil abicim. Kapattım ben odayı, 6 aydır çıkmıyorum içeriden. İşte sadece işte Netflix'te Game of Thrones falan seyrediyorum falan. Bu değil yani. Bu tamamen zaman kaybı yani. O sen kendini perişan ediyorsun. Monk mod şu. Aynı o yani işte filmlerde gördüğümüz gibi hani bu Shaolin işte tapınağa gidiyor filan herif kung fu filan yapıyor. Yani kendine bir şey katıyor. Bir sonraki seviyeye çekmektir aslında monk mod. Yani asosyal olmak değildir kesinlikle.
Zamanınızı kendinize daha fazla ayırıyorsunuz. Amaçlarınıza ve ilerleyeceğiniz hedeflere ayırıyorsunuz. Bu şekilde olabilir. Tamam mı? Bu kötü bir şey değil. Ama diyorsun ki bitmek bilmeyen Monk Mode. Bu sıkıntılı. O girdabın içinden aslında ilk başta girdap olarak başlamaz. Fakat belli bir noktadan sonra Monk Mode girdaba dönüşebilir. Çıkamazsın. Yani sosyal çevrenden uzaklaşmışsındır. Bu sefer tekrar arkadaşlarınla bir sosyal ortama giremezsin. Tamam mı? Yani oturduğun zaman konuşacak bir konu bile bulamazsın. Belki arkadaş çevreni bile değiştirmen gerekebilir o Monk Mode çıkışında. Tamam mı? Veya kadınlardan uzaklaştığın zaman kadınlara konuşmayı, yakınlaşmayı, iletişim kurmayı, bir ilişkiye başlamayı ve ilişkiyi devam ettirmeyi unutabilirsin. Nelerin yapılacağını unutabilirsin. Çok garip gelmeye başlar. Veya çok fazla uzaklaşırsan kadın dünyasından, yani kadın dünyası derken kadınlardan uzaklaşırsan, ilişki dünyasından uzaklaşırsan daha doğrusu, çok aşırı derecede daha fazla cazip gelmeye başlayabilir yani sana. Yani nasıl, uzun zamandır künefe yememişsin, tamam mı? Kafanda kurduğun künefenin tadı aslında gerçek künefeden daha üst bir noktada olabilir. Bu sefer onun hayaliyle yaşarsın. Ve ona ulaştığın zaman çok daha isteyerek onunla o künefeyi istiyorsun. Aslında öyle değil tadı. Normal şekerli bir tatlı yani günün sonunda, tamam mı? Her gün künefe yesen o kadar cazip gelmez aslında. Tamam mı? Ama hayatın normal bir akışı gibi olacaktır. Şimdi sen kadın dünyasından da, gene kadın dünyası mı? Yani ilişki dünyası, ilişki ortamından ve ilişki dünyasından uzaklaşırsan eğer çok fazla, bu sefer yanlış yapmaya başlarsın. Yani evet tamam, bisiklet gibi tekrardan bir sene sonra sürerken sürüyorsun, yani arabayı da sürüyorsun filan ama yine de hata yapmaya başlayabilirsin. Ama hayatında kadın olduğu sürece kadınlarla hata yapmazsın. Çünkü kadın doğasının her zaman içindesin. Biliyorsun nasıl davrandıklarını. Ve bir şekilde ilişkiyi her zaman değerlendiriyorsun. Tamam mı? Bu şekilde. Çok uzaklaşırsan hem arkadaşlarından sosyal ortama tekrar girmekte zorlanacaksın. Hem de kadınlarla iletişimin çok zor olacak ve tehlikeli bir boyut alabilir. Yani bu kadar uzak durursan kadınlardan, o zaman tekrar bir kadınla birlikte olmaya başladığın zaman kırmızı hapı unutmuş olabilirsin. Çünkü bu bir pratiktir aslında. Yani sadece ben teoriyi biliyorum işte filan tarzında değil. Belli bir noktadan sonra gerekmiyor yani ama şimdi sen biraz daha yaşın genç, bazı sıkıntılı ilişkiler de yaşamışsın. Onun için tam onu tutturamamışsın demek ki. Yani bir şeyi mutlaka çıktığın kadınlarda da hata olacaktır. Yani kırmızı bayraklı falan tarzı mutlaka var, işte aldatılmışsın falan ama sen de ona karşı olan davranışlarında çok tecrübeli değilsin. Onun için aşırı uzaklaşırsan oradan pratiğini kaybedersin.
Tamam. Son zamanlarda iş dışında bir şey yapsam hedeflerinden uzaklaşıyorum hissediyorum. Bu yanlış. Tamam mı? Sende aslında ters fear of missing out var. Tamam mı? Hani böyle fear of missing out diye bir şey var ya, kaçırıyorum kavramı işte. Hadi partiye gitmem lazım, gezmeye gitmem lazım. Konser var, mutlaka dışarı çıkmam lazım arkadaşlar. Tam tersi olmuş sende. Tamam mı? Belki bu böyle bir kavramdan kimse bahsetmedi. Ama buna da yani tam negatif fear of missing out. O da şu. Ya şimdi eğer spora gidersem yarım saat şurada projemi yapamayacağım. Veya işte bir derse çalışmam lazım ama ara vermeden çalışayım ki işte 95 değil de 98 alayım ondan filan. Yani çok abartırsan bazı şeyler hayatta o zaman gerçekten yorulursun ve ilerleyemezsin. Bunun bir dengesini bulmak lazım. Hayatta her şey denge içinde olmak zorunda. Sen de bu dengeyi bulmak zorundasın. Bak belli ki işin iyi. İşte çalıştığın konular, ilerliyorsun, yazıyorsun filan ama birazcık senin problemin şu. Ha bak zaten şunu demiştim. Son cümleyi okuyorum. Yorulmaya başladım, ne yapmalıyım? Aynısını söyledim ben sana. Tamam mı? Yorulursun abiciğim. Tamam mı? Birazcık kendini farklı şeylere odaklamaya zorlaman lazım. İlla bu bir arkadaş ortamı olmayabilir. İlla bu bir kadınla mutlaka bir ilişki içinde olayım modeli de olmayabilir. Kendi başına bir şey yapabilir. Ama iş dışında bir şey yapman lazım. Yani kendin de sosyal bir insan olaraktan dünyada yaşayabilirsin. Yani bir örnek veriyorum sana. Mesela senin hayatından şöyle bir şey olabilir. Tamam mı? Bir hafta sonu cumadan pazartesine kadar işte bir 3 gün 4 gün filan çevre ülkelerden bir tanesine git. Tamam mı? Bir 3 gün 4 gün kal. Değişik bir tecrübe olacaktır. Hiç iş götürme yanında. Götür oranın tarihini oku. Tamam mı? Gezdikçe bulunduğun ülkedeki ülkenin tarihini daha iyi anlarsın. Ve tarih okudukça çok farklı fikirler ve işine de yansıyacak, dünyayı daha iyi anlayacak, senin işini de insan olarak kendini de ileri götürecek ve dünya görüşünü de genişletecek şeyler oluşabilir. Tamam mı? Tarihi okumak. Tamam. Ben geçen de İspanya'ya gittim. Bir 8-9 gün falan kaldım İspanya'da. Çok yoğun İspanyol tarihi de okudum. Yani orada kursa gitmiştim gerçi ama işte 3-4 gün kurs falan. Yoğun İspanyol tarihi okudum ve değişik şehirlerini gezdim. Ama gezerken yani sadece tarihi okusan anlayamazsın. Sadece gezersen de anlayamazsın. Hem gezip hem tarihi okuduğun zaman yerinde görüyorsun, olayı anlıyorsun. Ve orada öğrendiğim şeyler aslında çok farklı şeylere de yansıdı. Benim kendi düşünce dünyamda hem de yani pratik olarak nerede olabilir? Mesela bu İspanyolların örnek olarak söylüyorum yani bu konudan bağımsız ama yani ne kadar farklı dünyalar açılabilir. İspanyolların Güney Amerika'yı keşfinden sonra yoğun bir altın ve gümüş madeni geliyor İspanya'ya fakat uzun dönemde yoğun bir enflasyona ve İspanyol ekonomisinin paradoksik olarak da çökmesine sebep oluyor. Çok ilginç bir şey aslında. Tamam mı? Bu aslında insan hayatındaki hem Pek çok dengeyi de anlayabilecek şekilde, dünyanın parasal dengelerini anlayabilecek şekilde şeyler öğreniyorsun. Tamam mı? İşte oradaki kültüre bakıyorsun filan. Bunu yap. Tamam mı? Yani sonuçta sen 365 günün 4 günü çalışmazsan bir şey olmaz abiciğim. Yani bir şey durmayacaktır yani. Tamam mı? Yani doktor olarak bile ara verebilirsin. Borsacı olarak bile ara verebilirsin. Çiftliğin vardır. Yine ara verebilirsin. Arada bir ara vermek lazım. Tamam mı? İnsan bu kadar yoğunluğun içinde kaybolursa o zaman kendini kaybedersin. Çok yorulursun. Zihin yorulur. Bak vücut bile yorulmaz. Zihin yorulur. O zaman hayat anlamsızlaşmaya başlar. Anlamını yitirecektir. Bir tane düşünür şöyle demiş. Hayatın anlamı nedir demiş diye sormuşlar. Hayatın anlamı anlamlı bir hayattır demiş. İlginç değil mi? Aslında öyle. Yani hayatına böyle anlamlar katman lazım. Ama şu da değil. Yani çok böyle yoğun bir arkadaş çevrem olsun. Önemli. Kabile olması önemli. Arkadaşların, dostların olması çok önemli bir şey. Bir erkeğin hayatındaki belki en önemli şey. Tamam mı? İlişkin. O da önemli. Ama asıl önemli olan senin kendi başına bile olduğun zaman hayatına bir anlam katabilmen. Şu andan itibaren şimdi soru cevabın sonuna geliyoruz. Birazcık daha zaman konusunda ve seçimlerin konusunda dengeli kararlar verirsen bazen insanın kendisini zorlaması gerekir. Nasıl zorlayacaksın? Abiciğim o tatile gideceksin, kendini zorlayacaksın yani, tamam mı? Ve ondan büyük bir keyif ve tat alacaksın. Ondan sonra daha güzel çalışacaksın geldiğin zaman dinlenmiş bir şekilde. Sonra 1,5-2 ay sonra bir daha gideceksin. Tamam mı? Bu şekilde. Güzel. Evet, bu kardeşimize de bu şekilde yardım ettik. Baylar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Doktor Red Pill.